Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kendime bir kahvaltı hazırladım. Haplarımı da hazırladım. Günde bundan 2 tane içiyorum, bundan bir tane içiyorum. Vitamin eksikliğim olduğu için bunları içmem lazım. Öyle. Ben şimdi bir yemek yiyeyim, bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Karnımı bir doyurdum. Şimdi aşağı inip videoyu, bundan önceki bir videoyu editleyeceğim. Ondan sonra onu koyacağım. Öyle sonra işte birkaç işlerim var. Gösteririm zaten. Evet arkadaşlar, videoyu sonunda editledim. Kriz geçiriyordum çünkü ha şeymiş. Alarm. Şey ne diyecektim? Kriz geçiriyordum çünkü kompütür kaç kere var ya böyle nasıl diyeyim kapandı yani, nasıl diyeyim böyle bilmiyorum, belki çok şey açtım bir anda, o yüzden böyle kapandı. Ama her neyse, çok sinirim bozuldu gerçekten. Şimdi şu ütümü bir yapayım, zaten fazla yok. Eskiden havluları ütülerdim ama artık ütülemiyorum. Çünkü güzelce astım mı gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ütüyü bitirdim. Buraları sonra süpürmem lazım. Çünkü ütüden sonra her zaman toz oluyor. Ve şimdi makinemi çalıştırdım. Bir tane daha vardı. Ama fazla yoktu zaten. Ama dedim ki hemen yıkayayım dedim. Burada da bunlar yukarıya gidecek. Savaş işten geldi. Bana bunu verdi. Öyle. Savaş şimdi uyuyacak. Ben biraz güneşe otururum. Sonra yemek yaparım galiba. Ondan sonra neler yaparım daha bilmiyorum. O kadar yaklaşmışım ki şu an. Yoruldum arkadaşlar, var ya anlatamam. Şimdi bir oturup dinleneceğim. Ondan sonra bakalım neler yapacağım daha. Bugün hiç böyle plansızız. O yüzden hiç bilmiyorum. Ama aslında Aktion'a gidip süpürgenin poşetini almam gerekiyor. Bayağı bir doldu çünkü ve kalmadı da almam lazım ya.
Nafile beni soruyorsan sorma kendini.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Ay aşkım, bu niye böyle oldu? Aşkım gel.
Ne?
Ama bu niye böyle? Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Nereye gidiyoruz? <laughs> Bilmiyoruz. Ama arabayı temizleyeceğiz. Ben bir de dondurma yerim. Ondan sonra öyle işte bir çıkalım. Bir çıkalım biz. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. İlk önce bir arabayı yıkattıracağız. Çünkü araba çok kötü durumda. Böyle acayip pis.
İnanılmaz bir şey.
Neydi aşkım, ne geldiydi? Sandın Türkçesi ne? Ah bizim Türkçemiz.
Kum.
Kum.
<laughs>
<laughs> Her neyse işte araba çok kötü pis. Arkadaşlar ne yemeye geldik sizce? Tabii ki de dondurma.
Ama tutal yürüyeceğiz değil mi aşkım?
Evet aşkım. Aynen bakın. Arkadaşlar dondurmamızı aldık.
Hadi yürü.
Leka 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 leka. Leka leka leka.
Niye o kadar uzağa park ettin aşkım?
Bilmiyorum ki ben de. Abi geçti.
Gidiyoruz şimdi. Aşkım güzel park et, tamam mı?
İyi fazla olsa aşkım.
Arkadaşlar arabanın pisliğine bakar mısınız? Sahara'dan kum Avusturya'ya gelmiş. O yüzden öyleymiş ve gerçekten sanki gerçekten yani öyle. Evet şimdi biz oturuyoruz. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Merhaba canım.
Sen ıslanacaksın.
Ay ne güzel karanlık oldu değil mi aşkım?
Bakıyorum
Ay ben ne kadar ayı gibi duruyorum. Anneciğim senin yüzünden ayı gibi duruyorum.
ben.
Allah bir şeyler oluyor.
Ben niye ayı gibi duruyorum? Bende bir şey yok.
Bilmem. Sen çünkü ayısın aşkım.
Şimdi bak. Bana dökülecek, bana dökülecek.
Ay var ya,
Aşkım.
bir şey diyeceğim. Instagram'da böyle videolar ya da TikTok'ta görüyorum.
Ben bir tane gördüm video.
Adamın arka kapısı komple şey çıktı.
Ha onu ben aynen onu gördüm ben. Nerede gördüm hatırlamıyorum. Bir yerde gördüm. Böyle kapı yanlışlıkla açılıyor otomatik değil mi? Arkadaki kapı.
Aha.
Aynen.
Aynen otomatik yüzünden açıldı.
Aynen.
Ondan sonra resmi yaptı her şeyi. Bu arabayı neden sallıyor şu an?
Sallama lan arabayı.
Düşünsene cam kırılıyormuş. Aşkım bir şey olursa nereye basıyoruz? Arabayı sallıyor bu. Aa, bende de sallandı. <laughs> Sanki var ya hayatımız ses yapma lan. Sanki hayatımızda ilk defa böyle bir şey giymişiz gibi davranıyor.
Hela.
Evet arkadaşlar, dondurmamızı yedik. Arabayı da yıkadık. Şu an eve doğru gidiyoruz. Ben artık eve gidince bir dizi açarım. Ya da aynen.
Dizilerin başladı mı sen?
Ya da duş alırım. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Bakalım. Arkadaşlar Savaş'ı resmen yolun ortasında durdurttum.
Resim çektirdim.
Nice, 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 nice.
Görmek istiyorsanız Instagram'ım ismimi buraya yazıyorum. Oradan görebilirsiniz ve benim saçlarım hala kalkık. Arkadaş özür dilerim, <laughs> özür dilerim.
Aşkım yavaş.
Arkadaşlar biz şu an oturduk dizi izliyoruz.
Serseri tipler demek. Niye 10-0 önde başladın Necmi?
Öyle vakit geçiriyoruz.
Senden serserisini bulamaz.
Saat de artık yavaş yavaş geç oluyor. Öyle.
İyi.
Evet arkadaşlar, şimdi bir çilekle Nutella yiyeceğiz Savaş'la birlikte. Arkadaşlar <laughs> bu tip ne ya? Allah'ım. Arkadaşlar ben duş aldım. Ondan sonra saçımı bir öreyim dedim. Yarın böyle açtığımda çok güzel olsun dedim. Öyle ve saat şu an çok geç oldu. Uyuyacağım. Çok uykum var. Bu video belki kısa olmuş olabilir. Ama inşallah videomu beğenmişsinizdir. Size bu güzel ayı gösterip iyi geceler demek istedim. İyi geceler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.